Merhaba sevgili izleyiciler, ben Cem Sümbül. Bugünkü programımızda Türkiye'nin savunma ve havacılık devi Baykar'ın Yüksek İrtifa adını verdiği yetenek programından ve Baykar'ın üretimine başlayacağı iddia edilen kargo İHA'sından bahsediyoruz. Öncelikle bir konuyu açıklığa kavuşturalım. Basında geçtiğimiz günlerde çıkan haberlere bakıldığında göze çarpan metnin insansız havacılık devi Baykar'ın şimdi de geçtiğimiz yıl satın aldığı Leonardo deneyimiyle kargo drone'ları geliştirmek üzere personel alımı yaptığı yönündeydi. Baykar yetkilileriyle yaptığımız görüşmede söz konusu haberde bahsedilen konunun bir üretim projesi olmadığını gördük. Gençlere farklı alanlarda kabiliyet kazandırmayı hedefleyen Yüksek İrtifa programı farklı dönemlerde farklı konularda alım yapan genç yetenek programı. Ancak bu vizyon projesinin bir parçası olarak tartışılan kargo drone'ları konusu özellikle dikkat çekiyor. Üretime yönelik bir durum olmasa da bu vizyon projesi gelecekteki teknolojik gelişmeler için önemli bir altyapı oluşturuyor. Baykar'ın Yüksek İrtifa programı kapsamında ele alınan kargo drone'ları şimdilik sadece bir vizyon projesi olarak değerlendiriliyor. Yakın gelecekte gerçekleşmesi beklenmeyen bu proje genç mühendislerin hayal gücünü harekete geçirmek ve geleceğin teknolojilerine katkıda bulunmak amacıyla tasarlandı. Baykar bu tür vizyon projelerini sadece bir deney alanı olarak görmüyor. Şirket gelecekte askeri ve sivil alanda kullanılabilecek teknolojilerin temellerini atmak istiyor. Özellikle Leonardo'nun nakliye uçaklarındaki tecrübesini entegre ederek kargo dronlarının potansiyelini keşfetmeye çalışıyor olabilir. Bu vizyon sadece bir ürün değil, bir süreç olarak da algılanabilir. Bu arada Çin'in CH-Y1000 adlı kargo drone'u lojistik dünyasında büyük bir adım atmıştı. Gökyüzündeki kamyon olarak da adlandırılan bu drone uzun mesafelere ağır yük taşıyabilme kapasitesine sahip olduğu iddia ediliyor. Çin'in bu başarısı dünya genelinde kargo dronlarının öneminin arttığını gösteriyor. Ancak Türkiye'nin bu alanda henüz üretim aşamasına geçmediğini tabii ki artık hepimiz biliyoruz. Kargo dronları özellikle askeri alanda stratejik bir rol oynuyor. Geleneksel nakliye yöntemlerine kıyasla daha hızlı, esnek ve riski azaltılmış çözümler sunuyor. Örneğin Ukrayna-Rusya savaşında kuşatılmış birlikleri ikmal yapmak için yoğun şekilde kullanılan İHA'lar insan kaybı riskini ortadan kaldırıyor. Askeri kargo İHA'ları geleneksel helikopter veya kara konvoylarına göre daha hızlı ve engel tanımaz bir sevkiyat imkanı sağlıyor. Özellikle dağlık, çöl veya ulaşılması zor bölgelerde, örneğin Afganistan gibi stratejik avantajlar sunabiliyor ve otonom uçuş yeteneği sayesinde 7/24 kesintisiz lojistik zinciri oluşturulabiliyor. Pilot eğitimi, personel güvenliği ve yakıt maliyetlerini en aza indiren kargo dronları insansız bir çözüm olarak büyük bir tasarruf sağlıyor. İnsanlı nakliye araçlarına kıyasla daha küçük, daha ucuz ve modüler çözümler sunabiliyor. Üstelik geri dönülmez görevler için de insansız askeri araçların önemi daha da büyük. Deprem, sel veya çatışma bölgelerinde acil tıbbi malzeme, gıda ve iletişim ekipmanı taşımada kargo dronları büyük bir role sahip. Türkiye 2023 yılında yaşanan o Kahramanmaraş depreminde İHA'ları da enkaz bölgelerinde ilk ulaşan araçlar olarak kullanmıştı. Kargo dronları sadece askeri alanda değil, ticari lojistikte de devrim yaratıyor. Amazon Prime Air, UPS Flight Forward ve Alibaba gibi şirketler 30 dakika içinde teslimat yapabilen drone filoları geliştiriyor. Çin'de JD.com kırsal bölgelere günlük binlerce teslimat yaptığı söyleniyor. Geleneksel kargo uçakları ve kamyonlara kıyasla elektrikli motorlar sayesinde daha az karbon ayak izi bırakan kargo dronları çevreci ve ekonomik bir alternatif olarak öne çıkıyor. Ayrıca trafik sorununu azaltarak şehir içi lojistiği de kolaylaştırıyor.
Küresel kargo drone pazarının 2030 yılına kadar 30 milyar doları aşması bekleniyor. Çin, ABD ve Avrupa'daki yatırımlar bu teknolojinin standart lojistik ağının bir parçası olacağını gösteriyor. Türkiye'nin coğrafi konumu ve savunma sanayi tecrübesiyle bu alanda öne çıkma potansiyeli var. Ancak kargo dronlarının dezavantajları da var. Havacılık düzenlemeleri ve güvenlik standartları henüz tam oturmadı. Pil ömrü ve yük kapasitesi büyük ölçekli operasyonlar için halen sınırlı. Ayrıca hava trafik kontrolü özellikle şehir içi kullanımda karmaşık bir sorun oluşturuyor. Türkiye yerli ve milli teknolojilerle küresel bir oyuncu olma yolunda ilerliyor. Baykar'ın Yüksek İrtifa programı da bu gibi girişimler de genç mühendislerin yeteneklerini geliştirmek ve geleceğin teknolojilerine katkıda bulunmak açısından oldukça önemli. Ancak bu alanda küresel rekabet de oldukça yüksek. Baykar, Akıncı Hava Aracı referansı alınarak tasarlanmasını konu alan Kargo İHA projesini gelecekteki vizyon projelerinden biri olarak görüyor. Ancak bu proje şu anda üretime yönelik değil. Şirket bu alanda çalışan gençleri destekleyerek Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığını güçlendirmeyi hedefliyor olabilir. Sonuç olarak kargo dronları geleceğin lojistik ağını şekillendirecek ve Baykar'ın Yüksek İrtifa programında bu alanda vizyon projeleri geliştirmek için önemli bir adım olacak. Askeri alanda olduğu gibi sivil alanda da kullanılacak olan bu teknoloji Türkiye'nin küresel alanda da daha güçlü bir pozisyona gelmesine yardımcı olabilir. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Her videomuzda belirttiğimiz üzere bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bu gönderiye bir like atmayı, bir adım ötesinde kanalın bildirim zilini açmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca insansız hava araçları, savunma sanayi ve havacılık sektörüne dair yorumlarınızı videomuz hakkındaki yapıcı eleştirilerinizi de bizimle paylaşmanızı bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümlerde, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.